Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık? Dördüncüde kalmıştık. Zihninden geçenleri bir kağıda yazmak istiyor ama kendinde güç bulamıyordu. Şimdi zihninden geçenleri derken hani onun zihninden geçenleri mi yoksa kendi zihninden geçenleri mi? Kendi zihni neden? Çünkü kendinde o gücü bulamıyor diyor ya. O sebeple kendi zihnini alacağız. Nasıl yapacağız o zaman? Zihninden. Hangi ses olayı var? Zihin. Ünlü düşmesi var. Peki ünlü düşmesinin kaç sebebi oluyordu? Üç. Aldığı çekim ekinden dolayı düşme olabilir. Sonra yapım ekinden dolayı düşme olabiliyor. Biz ona türetilirken düşme diyoruz. Bir de iki sözcük birleşirken düşme olabiliyor. Şimdi burada kelimemiz ne? Zihin. Zihni, onun zihni, kendi zihni, onun zihni. Buradaki i nedir? İyelik eki. İyelik eki nedir? Çekim eki. O zaman bu kelimede aldığı çekim ekinden dolayı düşme var diyeceksiniz. Zihnin de dediğimizde ne burada nedir? Kaynaştırma, yani koruyucu ünsüzdür. D da da bulunma durum ekidir. Peki zihninden geçenleri şimdi iyi dinle. Geçmek fiil. Tamam. Ç ile bitti mi? Evet. Sert sessizle bitti mi? Evet. Yanına ünlüyle başlayan ek geldi mi? Evet. Normalde Ç'nin yanına ünlüyle başlayan ek geldiğinde ne olması lazımdı? C olması lazımdı. Peki oldu mu? Geçenlerde deyince zihninden geçenlerde diyor musun? Demiyorsun. O zaman bu kelimede ne var? Bu kelimede yumuşamaya aykırılık var. Peki yumuşamaya aykırılık bir ses olayı mıdır? Hayır. Soruda benden özellikle işte aşağıdaki cümlelerin hangisinde yumuşamaya aykırılık vardır derse arayacağım. Yoksa bunu bir ses olayı olarak saymayacağım. Peki zihninden geçenleri, zihninden geçen düşünceleri ya da zihninden geçen şeyleri demedim, zihninden geçenleri dedim. Zihninden geçen şeyler deseydim sıfat tamlaması oluşturmuş olacaktım değil mi? Niteleme sıfatıdır. Unutmayın, sıfat fiiller var ya, an, ası, mez, ar, dik, ecek, mişle oluşturulan sıfat fiiller var ya, bunlar niteleme sıfatı sayılıyor. Peki niteleme sıfatlarında yanındaki isim söylenmezse biz buna ne diyorduk? Adlaşmış demiyor muyduk? Adlaşmış sıfat demiyor muyduk? İşte zihninden geçenleri deyince bu da adlaşmış sıfat fiil.
Tamam mı? Zihninden geçen şeyleri demedim, zihninden geçenleri dedim. Adlaşma sıfat fiil. Peki başka ne söyleyeceğim sana? İyi dinle. Geçmek fiil. Tamam. An en sıfat fiil. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Fiilimsi ekleri ne yapar? Fiilimsi ekleri fiile gelir. Fiilden isim yapar. Sakın unutma. Fiilimsi eki fiilden isim yapar. Şurası artık isim mi? Evet. O zaman zihninden geçenleri derken ler de isme geldiğine göre çoğul eki mi? Evet. Peki sondaki i de neyi sorusunu sorduğumda yanıt aldığım için belirtme durum eki mi? Evet. Bak bu kelimede bir tane yapım eki, iki tane ne var? Çekim eki var. Yapısını sorarsam türemiş yapılı diyeceksiniz. Hem yapım eki hem çekim eki almış mı dersem evet almış diyeceksiniz. Peki zihninden geçenleri bir kağıda, iyi dinle. Kağıt kelimesinde A'nın üzerine düzeltme işareti getirmezseniz yazım yanlış olur. Dükkan kelimesi. Bak. Dükkan, kağıt, hikaye, rüzgar, imkan, mekan çok sık soruluyor. Bunlar da A'nın üzerine ne yapacaksın? Düzeltme işareti getireceksin. Zihninden geçenleri bir kağıda. Oradaki bir herhangi bir anlamı katıyor. Bire ne diyeceksin? Belgisiz sıfat diyeceksin. Bir kağıda sondaki D D'ya ne diyeceksin? D D mı o? Hocam ne D D'sı kuzum? O kağıt, kağıt. Bir kağıda derken orada ne var? Yumuşama var. Kağıt, kağıda. T D oldu. O D D değil. O, o E A. Zihninden geçenleri bir kağıda yazmak istiyor. Neye yazmak istiyor? Kağıda. Burada ne var? Yumuşama var. Kağıt, kağıda. Yumuşamanın diğer adı ne? Ünsüz değişimi. Sondaki E'ye ne diyeceksin? Yönelme, yaklaşma, durum eki diyeceksin. Bir kağıda yazmak. Bak iyi dinle. Yazmak. Makmek eki fiile gelmiş. Yazmak, yazmamak diyebilirsin. Olumsuzunu yapabilirsin. Neydi bunun adı? İsim fiildi. Fiilimsi. Tamam mı? Yazmak istiyor. Hadi şimdi istiyora bakalım. İstiyorla ilgili size ne söyleyebilirim? İstiyorla ilgili size bir kere ses bilgisiyle ilgili bir şey söyleyebilirim. Hemen bakalım.
İstiyor. Yor ekini kapat. Gördüğün kısma makmek eki getir. Burası nedir? İstemek değil midir? E ne oldu? İ oldu. Biz bu olaya ne diyoruz? Daralma diyoruz. Burada ne var? Daralma var. Peki istiyor kelimesi basit çekimli mi? Birleşik çekimli mi? Basit çekimli, yani basit zamanlı mı? Birleşik zamanlı mı? Bir kere birleşik zamanlı, birleşik çekimli olması için idi, imiş, ise gelmesi lazım. Gelmiş mi? Gelmemiş. Sadece ne yapmış? Kip eki almış. Sadece kip eki aldıysa basit zamanlı, basit çekimli demeniz gerekiyor. Şöyle bir bakıyorum. İstiyor. Bak şimdi. Zihnin, zihninden geçenleri bir kağıda yazmak istiyor. Ögelerini buluyorum. İstiyor yüklem. İsteyen kim? O. Gizli özne. Ne istiyor? Zihninden geçenleri bir kağıda yazmak. Belirtisiz nesne. İstiyor yüklem, isteyen kim? O. Gizli özne. Ne istiyor? Zihninden geçenleri bir kağıda yazmak. Yüklemi buldum, özneyi buldum. Sonra bir kez daha ne ya da kim sorusunu sorduğumda belirtisiz nesneyi bulurum. Peki ama aa, bir tane cümle var burada. Sonra ama demiş. Peki sonra ne demiş? Kendinde güç bulamıyordu. Ha, bulamıyordu yüklem. Bulamıyordu yüklem. Peki bir tane daha yüklem oldu mu? Oldu. Birden çok yüklem varsa birden çok cümle vardır. Biz ne diyoruz? Sıralı diyoruz. Peki sıralı ama bu iki tane cümleyi ne yapmış birbirine? Bağlaçla bağlamış. O zaman bana bu cümlenin yapısı sorulduğunda ben bu cümleye nasıl cümle diyorum? Bağlı cümle diyorum. İki tane cümleyi bağlaçla birbirine bağlarsanız bunun adına bağlı cümle diyeceksiniz. Bu bağlaç ve, veya, ama, fakat, lakin, çünkü, ancak, yalnız olabilir. Artı sıralı bağlaç da olabilir. Hem suçlu hem güçlü. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Ne gelen var ne giden. Bak bunlar da sıralı bağlaçlardır. Sıralı bağlaçlarla da bağlayabilirsiniz. O zaman bu cümlenin yapısını söylediğimizde bağlı cümle dedik. Kendinde. Kendi. Nedir kendi? Dönüşlülük zamiridir değil mi? Peki dönüşlülük zamiri hangi zamirin bir alt başlığıdır? Kişi zamirinin bir alt başlığıdır. Yani seçeneklerde kişi zamiri olarak da karşınıza çıkabilir dönüşlülük zamiri. Çünkü onun bir alt başlığıdır. Kendi Kendinde, kendinde, onun kendisinde aslında. D daha bulunma durum eki. Kendinde güç bulamıyordu. Şahane bir kelime geliyor. Bak. Bulamıyordu. Harika bir kelime. Harika bir kelime. Bulamıyordu. İyi dinle beni. Bulmak fiil kökü mü? Evet. Şurada m olarak gördüğün aslında mame olumsuzluk eki mi? Evet. Olumsuzluk. Peki senin mame olumsuzluk ekin şu an m mı oldu? Yor ekinin yanında m'yı gördüğünde, m, mi, mu, mü'yü gördüğünde istisnasız buna ne dersin? Daralma. Senin olumsuzluk ekin mame'dir. M, mi, mu, mü olduğunda ne oluyor orada? Daralma oluyor. Bu cepte. Geliyor bomba bak. Fiil. Mame olumsuzluk eki. Tamam. Araya A gelmiş. Fiille olumsuzluk ekinin arasında A ya da E görürseniz oradaki A ya da E'ye ne diyecektin kuzum? E bilmek fiili diyecektin. Yani oradaki E A yeterlilik fiilidir. Nerede anlatıyordum ben bunu? Birleşik fiilde anlatıyordum. Bu kelime, bu kelime yapısı bakımından birleşiktir. Biz buna ne diyoruz? Biz buna kurallı, birleşik fiil diyoruz. Biz buna yeterliliğin olumsuzu diyoruz. Çok soruluyor. Gelemem, bakamam, danışamam, ağlayamam, gülemem. Ya bütün şarkılarda da var biliyor musunuz istisnasız. Yani fiille mamenin arasına o e ya da a'yı getirdiği anda birleşik fiil var diyeceksiniz, sakın unutmayın. Gelemem, gelebilirim. Anlatamaz, anlatabilir. Danışamadı, danışabildi. Fiille mamenin arasında e ya da a görürsen oradaki e a'lar e bilmek fiilidir, yeterliliktir. Yapısı sorulursa birleşik yapılı diyeceksin. Peki bir tane daha. Yor kip eki şimdiki zaman. İdi ek fiil. Kip ekinden sonra idi imiş iseden biri gelirse bunun adına ne diyorduk? Birleşik zamanlı fiil ya da birleşik çekimli fiil diyorduk değil mi? O zaman, o zaman senin bu kelimen hem birleşik yapılı hem birleşik zamanlı. Sakın unutma. İşte aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi hem birleşik yapılı hem birleşik zamanlı? Çok sık soruluyor. Bir daha söylüyorum.
Birleşik fiille birleşik yapılı fiil aynı şeydir. Birleşik fiil üçe ayrılır. Bir, yardımcı eylemle oluşanlar. Etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak. İki, kurallı birleşikler. Özel birleşik de diyebilirsin. Ebilmek, ivermek, e yazmak, e kalmak, e durmak, e gelmek. Kurallı birleşikler daima bitişik yazılır. Üç, anlamca kaynaşmış birleşikler. Bunun içine deyimler girer. Fiil olan deyimler. Hor görmek, küplere binmek, sineye çekmek. Artı öngörmek, alıkoymak, varsaymak, vazgeçmek, başvurmak. İşte bu anlattığım üçlü birleşik fiildir. Birleşik fiilin diğer adı da birleşik yapılı fiildir. Bir de birleşik zamanlı fiil var. Birleşik zamanlı fiilin de diğer adı birleşik çekimli fiildir. Fiil kip eki alacak, haber ya da dilek hiç fark etmez. Onun üzerine bir de idi, imiş, ise gelecek. Bakın, birleşik zamanlı fiil ya da birleşik çekimli fiil yapmayan ek eylem hangisidir? Dır. Dır kip ekinden sonra gelebiliyor ama asla birleşik zamanlı fiil oluşturmaz. Asla. Bu kitabı okumuştur. Okumak fiil kökü. Mış kip eki, tur ek eylem. Ama asla birleşik zaman değildir. Bu bir kuraldır. Dır eki birleşik zaman oluşturmaz. Bak yine Nazlı hocanız size konu anlattı. Geçtik. Her şeyini söyledik mi? Her şeyini söyledik. Peki o zaman zihninde kelimesinin bize yapısı sorulursa, hani altı çizili sözcüklerin bir de yapısına bakıyorduk ya, ne diyeceğiz buna? Basit yapılı diyeceğiz. Sabahleyin evden çıkarken, pişt, çıkarken, dersteyken, evdeyken, kuzucuğum, ken ekini gördüğün her yerde rica ediyorum atlama. Ne diye atlama? Zarf fiil diye atlama. Ken fiile gelirse zarf fiil olur. Ders kelimesi isim. Ev kelimesi isim. Buradaki kenler zarf fiil değildir. Buradaki ken çok nadir kullanılan ek eylemdir. Dersteyken, derste iken. Tamam mı? Evdeyken, evde iken. Derste. Buradaki T halekidir. Benzeşme vardır. S, T yan yana gelmiş. İki tane sert. Evde, D daha halekidir. İkenin i'si düşmüş. Y burada kaynaştırma olarak gelmiş. Bu kelimede iki tane ne var? Çekim eki var. Sana bunların yapısını sorarsam ne dersin? Basit yapılı dersin. Peki buraya gel. Çıkarken, çıkmak fiil.
Sertle bitmiş, K ile bitmiş. Yanına da A gelmiş. Normal şartlarda G ya da yumuşak G olması gerekiyordu. Olmuş mu? Ne o zaman? Yumuşamaya aykırılık. Bu kelimede yumuşamaya aykırılık var. Ama bir daha söylüyorum. Yumuşamaya aykırılık ses olayı değildir. Unutma. Çıkmak fiil. Ar, çıkar. Geniş zaman değil mi burası? Kip eki. Kip eki çekim ekidir. Peki. Fiile gelen ken, e, o da zarf fiil. Zarf fiil. E hocam o yapım eki değil mi? Evet o yapım eki. Fiilimsiler yapım eki. Ama hocam e, o zaman ne oldu burada? Önce çekim eki, sonra yapım eki geldi değil mi? Evet, önce çekim eki, sonra yapım eki geldi. Bakın arkadaşlar bu durum da aslında Türkçe'ye ters bir durumdur. Türkçe'de bir sözcük aslında önce yapım eki, sonra çekim eki alır. Ama bazen işte böyle istisnai durumlar olabiliyor. Soru olarak bile karşınıza çıkabilir bu. Türkçe'de bir sözcük önce yapım eki ardından çekim eki alır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kuralın dışında bir kelime kullanılmıştır? Bunu alabilirsin. Başka? Gündelik. Gün kelimenin kökü. D da hal eki, çekim eki. Lıklik ne eki? Yapım eki. Ne olmuş? Önce çekim eki, sonra yapım eki gelmiş. Başka? Annemsiz dışarı çıkmam. Anne. Annem benim annem. Ne bu? İyelik eki, çekim eki. Sonra ne gelmiş? Sız gelmiş. Sız ne eki? Yapım eki. Ne olmuş yine? Önce çekim eki, sonra yapım eki gelmiş. Başka? Sınıftaki öğrenciler, çatıdaki serçe, camdaki teyze, yalıdaki çapkın. Neydi oradaki ki'ler? Sıfat yapan ki, sıfat yapan ki, yapan yani yapım ekiydi. Sınıf, isim. Şuradaki ta, hal eki, çekim eki, sınıfta benzeşme oldu aynı zamanda. Sınıftaki deyince buradaki ki ne? Sıfat yapan ki. E ne oldu? Önce çekim eki, sonra yapım eki geldi. Buna dikkat et. Evet, bu da yine bir soru tipiydi. E, Nazlı Hocam da soru bitmez. Bir yağmur başladı. Bir yağmur. Oradaki bir belgisiz sıfattır. Herhangi bir anlamında kullanılır. Yağmur kelimesi türemiş bir kelimedir. Yağmaktan yağmur oldu. Başladı. Başladı. Bak başladığı görünce hemen aklıma bekledi kelimesi de geldi. Bekledi. Bak hemen aklıma kokladı geldi. Şunları da vereyim de şahane bilgilerle kapanış yapayım size. Kuzucuğum, Baş isim kökü. Baştan başlamak oldu. La ne yapar? İsimden fiil yapar. Unutma sakın. La yapım ekidir. İsimden fiil yapar. Bek isim köküdür. Hani futbolda da var ya sağ bek, sol bek. Bek isim köküdür. Bekten beklemek oldu. İsimden fiil oldu. Türemiş yapılıdır. Şimdi gel. Kokmak fiil kökü. Kokmaktan koklamak. Fiilden fiil dersen yandın. Neden? Olayın bir kere matematiğine aykırı. La eki isme gelir, isimden fiil yapar. Yani kokmaktan koklamak olmaz. Ben bu kelimeyi size ses bilgisini anlatmıştım. Ünlü düşmesini anlatmıştım. Sevgili arkadaşım, kokmak fiil kökü. La geldiğine göre senin önce bu fiili ne yapman gerekiyor? İsim yapman gerekiyor. Kokmaktan koku. Fiilden isim oldu mu? Oldu. Artık la'yı getirebilirsin. Kokudan koklamak oldu. İsimden fiil oldu. Ve ne oldu burada? Şurada gördüğün u düştü. Yani ünlü düşmesi oldu. Bu ünlü düşmesinin sana sebebini sorarsam türetilirken düşme oldu diyeceksin. Sakın unutma. Evet. E yeterli mi bu kadar? Yeterli. Kaçta kaldım? Ee, beşi yaptık. altı, yedi, sekiz devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar.